Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Faslun fi zekatil hayl. Atların zekatı hakkında bir fasıl. İzâ kânetil haylu sâimeten zükûren ve inasen. Atlar yaylımda olup erkek dişi karışık olunca tabi bu nesil türemesi için oluyor. Bunlarda fefihe zekatı İmam-ı Azam'da zekat vardır. Hilafen lehuma imameyn ise bunda zekat yoktur diyorlar. Onların delili Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Müslümanın atı üzerine ve kölesi üzerine zekat yoktur diyor. Yani İmam-ı Azam tarafından da başka bir hadis-i şerif getiriliyor. Müslümanın atı için bir altın veya 10 dirhem zekat vardır diyor. Bu rivayette çakışınca o zaman ihtiyatı olan alıyor İmam-ı Azam Efendimiz. Fe inşa zekat verecek olan kişi dilerse ata min küllü feresin, her bir at için verir dinarın bir altın. Ve inşa dilerse kavvemeha, atı değerlendirir ve ata min kıymetiha rub'al uşri, kıymetinden onda birinin dörtte birini verir ki yani 40'ta birini verir. İn belagat, onun kıymeti ulaşmışsa nisaben, nisab miktarına ulaşmışsa 40'ta birini verir. Sanki ticaret malı gibi oluyor. Ve lese fi zükûril hılsi şey'ün ittifakan. İttifakla, imamla ittifakıyla halis erkeklerde zekat yoktur. Çünkü erkekler türemez, çoğalmaz. Ve fil inasil hılsi, halis dişilerde ise anil İmam-ı Azam'dan vardır. Rivayeten iki rivayet vardır. Halis dişiler sırf dişi ise zaten türeyemez, erkeği yok. Ama diğer bir rivayette de bir ödünç erkek, damızlık erkek alınabilir, nesil türemesi sağlanabilir. Bu yüzden bundan zekat verecek diyor. Ve la şeyye fil bigali vel hamiri, katır ve eşek gibi hayvanların hakkında zekat yoktur. Çünkü onlar evin arazinin ihtiyacında kullanılıyorlar. Malem tekün ticarete, ancak bunlar ticaret için değilse, eşek, katır alıp satmıyorsa yani. O durumda o zaman ticaret eşyasına girer. Gezel fuslan, deve yavrusunda, vel himlan, koyun keçi yavrusunda, vel acacil, buzak inek yavrularında da zekat yoktur. Ancak illa en yekûne maha kebirun. İşlerinde bir tane büyük varsa o zaman zekat gerekiyor. Mesela 39 tane kuzu var, bir tane büyük koyun varsa o zaman hepsinden zekat gerekiyor. Ve ende bir Yusuf'e fiha vahidetun minha. İmam Yusuf'a göre zaten küçüklerden bir tanesinden zekat veriliyor. Büyüğü olmasına gerek yok diyor. Ve la şey'e fil havamili, yük taşıyan hayvanlarda, vel avamil, iş gören, değil mi? Tarlada, çayırda, bayırda iş gören hayvanlar, vel alufe, yemle beslenen, masrafla yapılan beslemesi masrafla yapılan hayvanlarda zekat yoktur. Buna ihtiyaçtır. Yani sanki iş yerinin bir arabası, iş yerinin bir makinesi gibi oluyor. Ustanın aleti gibi oluyor. Ve keza fis-saimetil müştereketi, ortak olan yaylım hayvanında da zekat yoktur. İlla en yebluga nisabı küllin minhuma nisaben. Nasibu küllin minhuma nisaben. İlla en yebluga, ancak ulaşırsa nasibu küllin minhuma. Her birlerin nasibi ulaşıyorsa nisaben, nisaba ulaşıyorsa 80 koyun var. İki kişi ortaksa 40'ar koyun düşüyor. O zaman her ikisi birer tane koyun verecekler. Ve men vecebe aleyhi sinnun, kimin üzerine yaşı dolmuş bir hayvanı vermek vacip oluyorsa velem yücet indehu, onun yanında da sürüsünde de böyle bir hayvan yoksa o zaman defa'a edna minhu ma'al fadli, O hayvandan düşük, daha küçüğünü verir ve aradaki farkı öder. Ev a'la minhu ya da ondan daha üstününü, daha semizini verir ve ahazel fadla aradaki fazlalığı alır. Bu durum ve kıyle el hıyar lissa'i. Denildi ki buradaki muhayyerlik sa'i zekat memuruna aittir. Demek ki buradan şu anlaşılıyor ki hayvanların zekatını zekat memuru, devletin gönderdiği zekat memuru toplayacak. Başkası onu şey demez çünkü vatandaş bunu hesap edemez veya kaçırır. Çünkü elinde o hayvan olmayabilir, nasıl verecek? Mecburen görevli gelip orada ayarlama yapacak. Ama diğer ticaret malları, altın, gümüş paralar da ise kişi kendisi verebilir, hesap yapabilir. O kolay. Ve deful kıyemi fi zekati vel uşri vel haraci vel kefarati vel nezri ve sadakatı fıtır. Bu gibi vazifelerde gerekli olan hayvanı, maddi eşyayı vermek caiz olduğu gibi onun kıymetini de vermek caizdir. Zaten fakirin ihtiyacı olan paradır. Para vermek her zaman iyidir. Ve teskutu zekatü behlakil mal badel havl. Sene dolduktan sonra mal helak olsa o zaman zekat da gider. Adamın 40 tane koyunu vardı. Sene doldu, bir koyun verecek. Bütün mal helak olsa zekat ondan düşer. Evet. Ve in heleken nıs bazuhu sakata hissetu. Bazı helak olsa o kısmın hissesi düşer. Kalanın ki verilir. 80 hayvanın var. 40 tanesi helak olsa kalan 40 taneden bir tane koyun verir. Ve yusraful haliku ilel afi evvelen. Burada tabii ki düşenlerin, helak olanların hakkında bir ihtilaf var. Önce İmam-ı Azam'a göre ilk evvela affa sarf ediliyor. Yani helak olan kısım af kısmına ayrılıyor. Affediliyor. Sümme ila nisabin yeli. Sonra ondan sonra gelen nisaba bakılır. Sümmet ve sümmet sonra daha aşağıdakine, daha aşağıdakine böyle helak oldukça noksanlaşana göre nisap miktarı aşağıda hangisi ise aşağı nisaba inilir. İndirir İmam-ı Azam'a göre. Misal verecek. Ve bir Yusuf, İmam Yusuf'a göre yusrafu ba'del affil evveli ile nisab. İlk aftan sonra ki gelen nisaba affedilir. Şayan yaygın olarak, cüzlere yaygın olarak. Sırf kalanı değil de nisapla alakalı olan kısma da cüzleri dağıtacak. Ve zekat teallaku bin nisabi dünel af. İmam-ı Azam ve İmam Yusuf'a göre, rahmetullahi aleyhime göre zekat kalan nisaba taalluk eder. Af kısmına değil, nisap üzerine taalluk eder. Çünkü onun sebebi neydi? Nisaptı. Ende Muhammed İmam ise bihima hem kalana nisaba hem de affedilen kısma da taalluk eder. Dolayısıyla ona göre affedilen kısmına düşecek, kalanı verilecek neticede. Ancak asıl yani fetva kalan neyse onun üzerine taalluk ediyor hüküm. Buna göre şimdi misal verirsek diyor. Felev heleke badel havli, sene dolduktan sonra helak olsa erba'une min semane şaten. 80 koyundan 40 koyun helak olsa tecibu şatun kamiletun, bir tam koyun gerekiyor İmam-ı Azam İmam Yusuf'a göre. Ve inde Muhammed'in nısfu şatin. Bak İmam Muhammed'in ise yarım koyun, yarısı helak olan kısma gitti diyor. Buna göre o zaman zekat yarım olmuş oluyor. Ama asıl fetva kalan koyunlar nisap miktarı dolduğu için bir koyun verecek.
Velev heleke hamsete aşere 15 tane hayvan helak olsa min erba'ine ba'iren 40 deveden 15 deve helak olsa 25 kalsa yani. Tecibu bintül mehazın İmam-ı Azam'a göre bintül mehaz 2 yaşında bir deve verilecek. Neden? Çünkü 25'te yani 35'te ne vardı? 25'te 35'e kadar bintül mehaz vardı. 2 yaşında bir deve vardı. Demek ki 25 kalmışsa onu verecek. Ve inde bir Yusuf, İmam Yusuf'a göre ise hamsetün ve işrune 25 cüzden 25 cüz verecek. Min sittetin ve selasine 36'dan olan neden olan min binti lebun. Binti lebun 3 yaşında bir deve 36 olunca develer 45'e kadar binti lebun gerekiyordu. Binti lebun yok. Yani binti lebunun miktarı nisabı yok. Ne var? 25 var. O zaman helaktan sonra gelen ilk nisap 36'dır. Oradaki hayvanı alırız diyor. Onu değerlendiririz diyor. Onun nesi verecek diyor? 25 cüz verecek. 36'ya böleriz. 36 durmuyor. 25 cüzü duruyor. 25'ini veririz. Aradaki 11 tanesi af olur diyor. Bu da İmam Yusuf'un görüşü. Ve Muhammed'in nısbı binti lebun 36'da binti lebun gerekiyordu. Onun yarısı bir de ve sümünü bir de 8'de biri. Neden böyle? Çünkü 40'ın yarısı 25, 20'dir. 20 duruyor. Bir de 25 5 var. 5 nedir? 40'ın 8'de 1'dir. Onu verecek diyor. Ve yekuzu sa'i el vasata zekat memuru olan görevli gelip hayvanlardan orta halisini alır. Şerik tarafı korur. Lel a'la ve lel edna. Aşağısını yukarısını almaz. İyisini kötüsünü almaz. Orta halisi yoksa o zaman ne yapacak? Demin söylemiştik. Düşüğünü alır. Üzerine ondan biraz da para alır. Veya daha iyisini alır. Geriye değerinin miktarını geri verir. Velev ahazel bugatu. Bağiler, Müslüman adamlar ama azgınlık yaptılar. Asi oldular. Dağda bayırda eşkıyalık yapıyorlar. Bunlar Müslüman ama asi. Bunlar toplasalar zekate sevaim. Hayvanların zekatını milletten topladılar. Evvel oşru ya da arazinin öşrünü aldılar. Evvel haracı, haraç vergisini aldılar. Bu durumda yüfta erbabuha bu kişilere, buradaki öşrü, hayvan zekatını falan veren kişilere fetva verilir. En yu'iduha, zekatı tekrar vermeleriyle onlara emredilir. Hufyeten gizlice, yani siyasi olarak çaktırmadan tekrar siz bunu verin. İnlem yasrifuha fi hakkıha. Bunları gerekli yerlere, yani fakirin hakkıdır bu. Fakire harcamıyorsalar o zaman sizin zekatınız olmadı, tekrar verin denir. İllel haraç, haraç hariç. Neden? Haraç zaten nereye harcanır? Devletin pek çok işlerinde bir de mücahitlere, alimlere, görevlilere dağıtılır. Bu asiler zaten düşmana karşı savaş olsa, kafirlere karşı savaş olsa bunlar da savaşırlar. Yani asidir ama kafire karşı ne yaparlar? Müslümanlarla beraber savaşırlar. Dolayısıyla bunlar da savaş ehli olduğu için bunlar haraç vergisini de almışlarsa onlara kalır.
İşte islam hükümlerini anlayalım ki bak islam eşkıya bile koruyor yani. Eşkıya bile doyuruyor ama onu ne yapıyor? Terbiye ediyor. Yakaladığı zaman cezasını veriyor. Yol kesmişse, adam öldürmüşse elini ayağını kesip asıyor. Karnını deşiyor. İbret-i alem olarak onu millete gösteriyor ki kimse böyle yapmasın. Bugünkü eşkıya neden azmış? Çünkü ceza yok. Eşkıyayı besliyor. Demokrasi var. Demokrasi nedir? Efendi Hazretlerimiz buyurduğu gibi demokrasi hayvanat bahçesidir ya. İslam medeniyettir. Kur'an medeniyettir. Fıkıh bizi insan etmek içindir. Haram helal meseleleri, cezalar bizi hem ıslah eder hem korur. Malımızı, canımızı, namusumuzu, vatanımızı korur. Ceza olmadan Allah'ın verdiği usuller takip edilmeden netice alınamaz maalesef.